Herkese merhabalar. Bugün de bana yine e, sınıf öğretmeni arkadaşlarımdan, derslere giren branş öğretmeni arkadaşlarımdan gelen bir soruya değinmek istedim. Sınıfımdaki özel yetenekli çocuğu hangi işaretlerden tanırım diye sorular geliyor bana. E, şu özelliklerden bahsedebiliriz. Bu çocuklar bilgiyi sünger gibi emme eğilimi içerisindedirler. Yaşıtlarının kuramadığı orijinal bağlantı kurarlar, ilişkiler kurarlar. Kendinden yaşça büyüklerle arkadaşlık yapabilirler. Otoriteyi sorgularlar ve haklarını sonuna kadar savunabilirler. Sizler tahtada bir şey anlatırken yanlış gördüğü bir şeyi hemen düzeltme eğilimi içerisindedir ve aynısını bu akranlarına da arkadaşlarına da yapabilirler. E, bu çocuklar aşırı merak ederler, sorular sorarlar ve ilgilendikleri konuya e, ve o konu üzerine uzun süre odaklanabilirler. İşte bu özellikler sizlerin sınıfınızdaki öğrenciyi üstün potansiyelli olup olmadığını ayırabilmeniz için belli başlı özellikler. Teşekkürler.